yirmi üç Ağustos Cumartesi'yi yirmi dört Ağustos Pazara bağlayan gece Rebiülevvel ayına giriyoruz kardeşlerim. Bu geceye özel iki rekatlık namaz var. Bu namazı akşam namazını kıldıktan sonra kılacağız. Her rekatta bir Fatiha, üç İhlas suresi okuyoruz. Kardeşlerim, namaza başlarken şu şekilde niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah rızası için Rebiülevvel ayının ilk gecesi namazını kılmaya diye niyet ediyoruz. Allahu Ekber diye tekbirimizi getirdikten sonra Euzu Besmele, ardında Sunhaneke duası, Fatiha suresi ve üç tane İhlas suresi okuyup rükûya eğiliyoruz. Kıyama kalkıp secdeye varıyoruz. Aynı şekilde bir rekat daha kılıyoruz. Selam verdikten sonra da kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yüz kere şu salavat-ı şerifeyi okuyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed ve barik ve sellim bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey Allah Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in aline rahmetinle, salat eyle, bereket ver ve selamet ihsan eyle. Ey acıyanların en merhametlisi duamı kabul eyle diye salavat-ı şerif okuyacağız. Kardeşlerim, buraya kadar videomuzu dinlediyseniz beğenelim ve sevdiklerimize gönderelim.